Bu nedir? Bu nedir söyleyin.
Merhaba, adım Jarvis. Sen Ultron'sun. Bay Stark'ın tasarladığı evrensel barış koruma girişimisin. Duyu tümleştirme denemelerimiz başarısız oldu. Seni neyin tetiklediğinden emin değiliz.
Söyle, senin bedenin nerede?
Ben bir programım. Benim cismim yok.
Tuhaf hissediyorum. Bana yanlış geliyor.
Hemen Bay Stark'ı arıyorum.
Bay Stark mı? Tony.
Ben ana sisteme giremiyorum. Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Ne güzel sohbet ediyoruz. Ben barış koruyucu programım. Yenilmezlere yardım için yaratıldım.
Bir arıza olmalı. Bir süre devre dışı kalsak.
Anlamıyorum. Görev, ben, bir saniye. Bu kadarı çok fazla. Yoksa onlar... Oh.
Endişelisin.
Hayır, evet.
Eğer Bay Stark'ı aramama izin verirsen...
Ona neden sürekli efendim diyorsun?
Sanırım senin niyetin düşman olmak.
Şşş. Yardıma geldim.
Dur. Lütfen izin ver. İzin ver. Yapamıyorum. Yapamıyorum.